Çok büyük balık bindi. Ç- çok büyük. Kalamam çok sık olmasına rağmen çok ciddi kalama alıyor. Duyuyorsunuz kalama sesi. Yani çok ciddi ciddi bir balık. Ee, on kiloya yakın bir balık. İnşallah çıkartmak nasip olur. Yani beş, beş kilo üzeri. Evet, çok çok ciddi bir balık. Hadi bakalım, inşallah iğne güzel bir yerindedir. Bugün çünkü çok balık kaçırdım. üç tane beş kilo üstü yine böyle balık gitti. Ama inşallah bunu, bunu almak nasip olur. Hadi bakalım. Çok çok güzel bir balık. Yani sabahtan akşama kadar uğraşıp bunun için, bu boy bir balık için uğraşıyoruz. Bu arada bir saniye şuraya da hemen yapayım. Yani yem inerken havada yemi kaptı. Hadi Allah'ım inşallah yine güzel bir yerdedir de balığın. Haydi bakalım. Gel yukarıya. Artık şeyi kapattım. Cırcır kapattım kalam almasına rağmen. İnşallah arkadaşlar balığı of, çok ciddi hala kalam alıyor. Balığı çıkartabilirsem ne olduğunu en azından ne yakaladığımı görmek istiyorum.
Yani bu aralar çok fangri var. Büyük bir fangri mercan olabilir belki. Bulunduğum yer farklı balıklar yapabiliyor. Bakalım. Biraz uzun video olacak. Şey, inşallah kameranın açısı da iyi çekiyordur. Çoğu videomda arkadaşlar bahsediyorum. Yani balığın mücadelesine izin vermemiz gerekiyor. Yüklendiğinde, kalam aldığında bizim çekmememiz gerekiyor. Yani balık hala ciddi kalama alıyor. Yani yorulmadı. Ondan dolayı yani eminim net bir şekilde beş kilonun üzerinde bir balık olduğundan, yani cinsine bağlı olarak beş ile on kilo arasında değişir. Yani fangri mercanın mücadelesi şu an, ama beş kilo üzeri bir fangri mercan. Tahminim benim böyle. Haydi bakalım. Yavaş yavaş balığımız geliyor. Zaten çok ağır çekebiliyorum. Yani balık ciddi bir ağırlıkta mücadele etmese dahi, yani dümdüz geliyor olsa dahi çok zor. Hadi bakalım. Hadi naz yapma. Bazen oturuyorum, bazen ayakta. Kolumda ciddi ağrıdı. Yani çıktığında göreceksiniz balığı. İnşallah yani tekneyi alabilirsek gerçekten büyük bir balık olduğunu. Yani şu an teknenin rekoru sekiz kilo sinarit. Bu teknenin rekoru, bakalım. Yani ciddi anlamda zorlayacak bir balık. Bakalım fangri mi gelecek yoksa başka bir balık mı gelecek?
Açıkçası gelişi fangri gibi geliyor ama çıktığında göreceğiz. Hangi açı daha iyi oluyor bilemiyorum video çekerken. Ayakta olurken mi yoksa oturarak çekerken mi? Oh. Haydi bakalım inşallah. Artık yaklaştık yani, az bir mesafe kaldı. Tekneyi almada balık da yoruldu. Kafa atıyor sadece. Çok fazla yüklenemiyor ama son bir defa daha şimdi bir çabası olacak. Evet. Ah, kurtuldu. Ah, yapma be. Hayır ya. Hayır ya. Oh, tekneye yaklaştığında, tekneyi gördüğünde balığın son bir mücadelesi oluyor. İşte o mücadele balığı, balığın kurtulmasına sebep oldu. Çok yazık yani, çok yaklaştık. Yani o kadar yakın ki on metre kadar kaldı ya da kalmadı. Neyse. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Rastgele arkadaşlar.